Merhaba, ben Ankara Fayans Ustası Ramazan. Ankara ve çevresinde bütün semtlerinde daire tadilatları yapıyorum. Şu an Abidinpaşa'da daire tadilatına başladığımız bir dairemizin daha önce yapan fayans ustalarını eski fayansları kırmadan sıvanın üstüne, eski boyalı sıvanın üstüne burada gördüğünüz gibi arkadaşlar alçıpan yapıştırmış ve bütün fayansların arkasına taraklama ile yapıştırma yapmayıp öbekleme şeklinde fayans yapmış. Şimdi bu gördüğünüz kapının kenarındaki cephe duşakabin alanı. Diğer alanımızda bakın ne kadar boşluk var fayansların arkasında. Gördüğünüz gibi piyasada şu fiyata iş yapan var, bu fiyata iş yapan var diyen müşterilerimizin dikkatine. Aynı zamanda da herkesin günde 50 metre, 100 metre iş yapıyorum diyen ustalar bu şekilde bir iş yapar. Bu işte fayansların %80 oranında boş kalmasıdır. Ondan sonra bütün ustaların adı maalesef ki kötüye çıkıyor. Şöyle yapıldı, böyle yapıldı diye. İşçilikte ucuz işçilik diye bir şey yoktur. Temiz işçilik yapılır. Bir sefer yapılır. Gördüğünüz gibi. Bu banyomuz komple bu şekilde.